Türküler, bir kültür hazinesi. Genellikle insanların yaşadığı olayları ve bu olayların toplum içindeki yankılarını konu ediniyor. Bu topraklarda aşık olan, gurbete düşen, sevdiğini kaybeden ya da vatan toprağından bir parça yitiren türkülere sarılıyor. Fakat bu topraklarda türkü söylenmiyor, türkü yakılıyor.
Anadolu toplumunun acılara, sıkıntılara, çektiği bütün zorluklara verdiği aslında en naif reflekstir türkü yakmak. Bağırmak, kızmak, isyan etmek yerine derdini dağlarla, ovalarla, ırmaklarla, bazen kuşlarla söyleşir, dertleşir. Bazen ani bir ölümün ardından, bazen uzun yıllar kavuşamadığı sevdasının ardından, bazen Yemen'e gidip de dönmeyen evladının ardından türküler yakar. Çünkü bu onun duygularını dışa vuruş biçimidir. Bu yüzden söylemek kavramı biraz türküler için sığ kalıyor diye düşünüyorum. Çünkü türküler yürekten gelir, yürekte yaşanılan duygulardan gelir. Dolayısıyla türkü söylenmez, türkü yakılır.
Aşık şiirleri gibi söz ve bestesi belli olan türküler kadar anonim türküler de mevcut. Aşıklık geleneği İslamiyet öncesine kadar dayanıyor.
Aşıklar sadece kendi dertlerini, kendi problemlerini, duygularını aktarmak yerine genellikle toplumun duygularını ifade etmişlerdir. Dolayısıyla burada bestecisi belli olan ya da anonim olan eserlere odaklanmaktan ziyade toplumu o eserin, o türkü diye adlandırdığımız olgunun ne kadar anlattığı, ifade ettiği ya da toplumun onu ne kadar benimsediği, kabullendiğine odaklanmak lazım.
Geçmişin bilgelik ve tecrübelerini sunan türkülerin unutulmaması için çalışmalar sürüyor.
Devlet eliyle türkülerimizin unutulmaması, kendi müziğimizin geleceğe aktarılması konusunda tabii ki güzel çalışmalar yapılıyor. Bunlar işte konserler vasıtasıyla, basılı yayınlar, albümler vasıtasıyla, kitaplar vasıtasıyla mümkün mertebe yapılıyor. Tabii ki konservatuvardan yetişen çok güzel temelini sağlam oturtmuş arkadaşlarımız genç nesilimizde yetişmekte. Bu anlamda halk bilimcilerimizin de büyük katkıları var. Onların yayınladıkları güzel makaleler, tezler var.
Şu mübarek günde küsmek olur mu? Can bula cananını, bayram o bayram ola. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Bayramı en güzel anlatan ifadeler türkülerde can buluyor.
Bayramlar sevdiklerimizle kavuşmak demek, büyüklerimize ziyaret demek, çocukların sevinci demek. Bayram aslında hem sevinç demek, bir taraftan da sevenlerine ulaşamayan ya da yitirdikleri olanlar için de üzüntü demek. Dolayısıyla türkülerde bayram konusu her iki anlamda da ele alınıyor. Hem sevinçler ele alınıyor hem de üzüntüler, kederler ele alınıyor. İşte bir Şanlıurfa türküsünde bahsedildiği gibi bayram gelmiş neyime, anam anam garibem, kan damlar yüreğime, anam anam garibem. Bayramı diğer neşeli insanlar gibi geçiremeyenler için tabii ki her zaman buruktur. Bunun yanı sıra tabii ki bayram neşesini yansıtan türkülerimiz de var. İşte Kars bölgesine ait Bayram Gelip Elime Elimize. Bunlar da işte daha hareketli, daha bayram sevincini anlatan eserler.
Sevgiyi, acıyı, gurbeti ve özlemi anlatan türküler hem söyleyene hem de dinleyene dert ve derman olmaya devam ediyor.